Bünyamin Hazreti Yusuf'un yanında kalmış ve Yakup Bünyamin için sitem dolu mektup göndermiş. Cevap Yakup Aleyhisselam'ı adeta derinden sarsacak. Bu mektup bir kral mektubu olamaz diyecek. Bu Mısır Meliki'nin mektubu değildir. Bu bir peygamber mektubudur. Bana sabrı tavsiye eden, bir peygambere sabrı ancak bir peygamber tavsiye eder. Dolayısıyla bu mektup bir peygamberin gönderdiği mektuptur ve olsa olsa bu mektubu yazan Yusuf olabilir diyecek. Ve kalpte doğan ışık. Bünyamin tanımadığı ağabeyisinin yanındadır. Anne bir, ağabeyisi Yusuf'un evinde. Gece olunca Hazreti Yusuf özlediği kardeşinin yanına gider. Bünyamin'e sorar, anan kim, baban kim? Hazreti Bünyamin der ki, benim annem Rahil'dir. Babam Yakup Aleyhisselam, İshak peygamberin oğlu. Peki kardeşlerin yok muydu der. Var der. Benim bir ağabeyim vardı. Yusuf'tu adı. Yusuf deyince Bünyamin ağlamaya başlar. Niçin ağlıyorsun der. Şu yanlarına erzak verip gönderdiğin 10 tane ağabeyim var ya der. Onlar ağabeyimi gözümün önünde döve döve kuyuya attılar ve ağabeyimi öldü diye babama yalan söylediler. Kaybettik o gün bugün Yusuf'un izini. Hazreti Yusuf bu dertli Yusuf hikayesini dinleyince kardeşi Bünyamin'den, o da gecenin karanlığında sessiz sessiz ağlar. Seni üzdüm efendim der Bünyamin, özür dilerim der. Yok der, bu hikaye benim hoşuma gitti. Anlat der. Ondan sonra ne yaptın? Evlendin mi? Çoluğun çocuğun var mı? Dünya devam ediyor. Büyüdüm, evlendim. 3 tane oğlum oldu der. Hazreti Yusuf yeğenlerinin dünyaya geldiğini duyunca öyle mi der? Yusuf'un yeğenleri oldu öyle mi? Evet, 3 oğlum oldu. İsimlerini ne koydun? Büyük oğlumun adını Zib koydum. Zib, Arapça bir kelime, kurt demek. O ne biçim isim oğlum der Hazreti Yusuf. Öyle isim mi olurmuş? Ağabeyim der, Yusuf'u kurtlar parçalamıştı. Yusuf aklımdan çıkmasın diye, oğluma baktıkça ağabeyim aklıma gelsin diye ağabeyimi parçalayan kurdun adını yavrularıma isim yaptım. Birine kan koydum der, dem.
Kanlı gömlek, Yusuf'u dövdüklerinde yüzünden gözünden akan kanlar. Üçüncü oğlumun adı Yusuf'tur der. Üçüncü oğlumun adı Yusuf'tur deyince Hazreti Yusuf ağlamaya başlar. Çok mu seviyordun ağabeyini der. Çok seviyordum der. Babam Yakup gibi. Babam açıktan ağladı yıllardır. Ben için için ağladım. Ağabeyim yıllardır görüşemediğim Yusuf'u unutmayayım diye oğlumun adını Yusuf koydum. Her çağırdığımda aklıma abim gelsin diye. Hazreti Yusuf yeter der. Artık bunu anlatma. Beni ağabeyin Yusuf'un yerine kor musun der. Yusuf gibi sevilmeyi ne çok isterdim. Arkasından bir peygamber yıllarca gözyaşı döker, arkasından ağabeyi sessiz sessiz ağabeyinin ardından ağlayan Bünyamin'i vardır. Beni o ağladığın Yusuf'un yerine kor musun der. Hazreti Bünyamin, senin gibi bir kardeşi kim istemezdi ey melik der. Ey kral, ey Mısır'ın sultanı, senin gibi kardeş sahibi olmayı kim isterdi? Ne var ki senin ne anan Rahil'dir, ne baban Yakup'tur. Bu nasıl olacak ki der. Hazreti Yusuf işte tam da burada. Benim anam Rahil der, babam da Yakup. Senin kaybettiğin ağabeyin benim Bünyamin der. Senin tası çalmadığını biliyorum. Seninle görüşmek, babamdan önce hasret gidermek, açıktan ağlayan babam varsın biraz daha beklesin. Seninle biraz hasret gidermek, gördüğümde özlemiştim. Ben de sizi aradım yıllarca. O gönderdiğim erzaklar babamla senin hatırınaydı. Sen der, gerçekten Yusuf musun? Evet der. Ağabeyin şöyle şöyle değil miydi? Şöyle dikkatli bir bak der. Küçücükken kaybettiği ağabeyine dikkatli bakar. Yusuf'un yüzü nur gibidir. Dünyada ondan daha güzeli sadece Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ağabeyine sarılır. Sabaha kadar ağlaşırlar iki kardeş.